Merhaba arkadaşlar, ben Sena, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beşiği düzenleyeceğiz. Ee, bir önceki videolarımı izlediyseniz burada korumalıkları vardı. İşte içinde takımı, çarşafları falan vardı. Uğurcan onları yıkadı. Her şey yıkandı. Şimdi onları beşiğimize yerleştireceğiz. Birlikte yerleştirelim istedim. Yine kamera arkasında sabırsız bir Uğurcan var. <laughs> Gel aşkım artık. Gel. Sen ben bunu eline geçince sen bir sabırsız oluyorsun. Evet. Çocukla ilgili bir şeyler yapmayı seviyor kendisi. Evet, başlayalım. İlk önce bunun kılıfını mı geçireceğiz? Hadi. Niye konuşmama şey mi yaptın?
Tamam, getir bakalım. Şöyle yapalım. Şimdi böyle kapat. Şimdi geçelim.
Bence bunu koymayalım. Bir çarşaf falan da geçireceğiz ya, ayakta geçiririz.
Hangisi çarşafı?
Şu mavili olan.
Bu örtüsünü o zaman kullanmayacağız. Bu da öylesine bir örtü.
Alez gibi bir şey herhalde.
Tamam. Direkt geçirme yaparız ya. Tamam.
Şu tarafa mı geçeyim? Şunu biraz itirelim mi?
Tişörtünü yapalım. Şimdi kaldıralım şöyle.
E bu büyük geldi. <laughs>
Sıkıştırırız. Sıkıntı yok. Sen geçtin mi her yerde?
Ya her yerden dedi.
Tamam.
Geçti.
Bunu koy bakalım.
Şöyle.
Ufak olmasın da. Tamam, gayet güzel. Şunu bilerek büyük yapmışlardır zaten.
Niye?
Yani olmama, olmamaktansa bir aşağı bir şey yaparız.
Büyük olması daha iyi.
Tamam işte. Kapanacak şimdi zaten. Şöyle.
Bu tarafa mı geçeyim?
Hı hı.
Dur. Ama çekme lazım. <laughs>
Bunu hemen çıkaralım.
Arkadaşlar şöyle bir şey de var. <laughs> Biz şimdi bunu evet yatağın üstüne koyacağız.
Süngerin üstünde yatağa.
Sonra çarşafı geçireceğiz ki böyle daha yumuşak oluyor.
Şu bir nerede?
Bayağı yumuşak.
Şuradan. Üst. Aynen böyle daha kablo çık. Hı.
Böyle daha pofuduk oldu.
Şu an sıfıra sıfır.
Hı hı.
Tamam. Şurada, şurada.
Dur peki ben geçeyim.
Burada fark etmez.
Biraz daha getireceğim o zaman. Tamam. Değişik bir şey oldu. Dur. Bak bu bile büyük yani.
Yok, her türlü büyük mü yani?
Ben bunun üstüne tekrar bir ütü geçerim buradayken.
Tamam.
Çünkü lastikli çarşaf olduğu için, yani katlanmadığı için kırışmış koyarken biraz.
Bu da kafa tarafı galiba.
Evet. Ya burası ya orası. Şimdi yanları tak, şeyleri takıyoruz.
Orası olsun.
Yanlar mı oluyor bunlar?
Bunu da takalım, bunu da takalım.
Tabii ikisini de takalım. Sadece burası açık kalsın.
Tamam. Ee, yok, bir tane mi var?
Yok bir tane daha. Evet o.
Tamam.
Şöyle. Benim buraya geçmem çok zor oluyor. Ateş Bey hissetti galiba. Evet. Yastıklarımız mı kaldı sadece?
Evet. Bu ne? Çok aşağı gitti ya.
Şimdi kafasını bu tarafa mı koyarız, bu tarafa mı? <laughs>
Bence oraya.
O zaman şöyle. Bir de şu battaniyeyi koyacağım arkadaşlar. Şunu. Ya. Hazır. Burada tülü falan vardı da onu şimdilik koymayacağız. Değil mi?
Yani.
Koymayalım bence.
Koymayalım.
Şöyle.
Tamam, gayet güzel oldu.
Battaniyesinde. Şimdilik böyle kalsın.
Şunu da şöyle itelim. Şimdi size daha detaylı göstereceğim. Evet, böyle yan korumalıklarını taktık. Burada da var aslında ama buraya takmadım. Daha rahat görebilmek için. Battaniyemizi koydum. Yastığımızı. Burada da bir yastığımız var. Bu şekilde oldu. Evet, beşiğimiz de hazır artık. Evet, Uğurcan süpürüyor arkadaşlar. Ben maalesef süpürge yapamıyorum artık. Sağ olsun yardım ediyor. Ee, ben de tozunu alacağım bu odanın. Buradan başlayalım. Beşiğin üzerine gördüğünüz gibi örtü örttüm arkadaşlar. Tozlanmasın diye. Ee, bu zaten beşiğin kendi örtüsüydü. Şimdilik bu şekilde kullanalım dedik. Güzel oldu. Toz falan olmasın diye örttüm onu.
Bu komodini de bebeğe ayırdım. İşte bunun üzerine e, kremleri vesaire böyle organizer hazırlamıştım ya, onu koyacağım. Daha rahatlık olur. Evet arkadaşlar, şimdi biberonları, emzikleri falan kaynatacağım. E, tenceremizin içinde suyumuzu kaynattım. Buraya da böyle temiz bir bez hazırladım. Buradan çıkardıklarımı buraya koyacağım. Eski usul <laughs> temizleme işlemi yapacağım. Bir sterilizatör almadım çünkü. Yani bunlara da inşallah bir şey olmaz. Bakalım, korkuyorum da. Şöyle atalım. Göğüs kalkanlarımı da atacağım. Bu çıkıyor mu? Çıkıyormuş. Bunu unutmayayım da hangisi hangisini. Şunlar çift. Şu tek. Önce şu tekleri yapayım, ayrı yere koyarım. Şu kapaklar falan inşallah <laughs> kaynatılıyordur. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Şöyle e, süt sağma makinemin da parçalarını aldım. Bunları da kaynatacağım. Hepsi temizlensin. Bunun aspiratörünü de açacağım ama bir şey olur mu acaba ya? Neyse, olursa yenisini alırım. Yapacak bir şey yok. Böyle kalamaz bunlar. Biberonlara gelelim. Bunlar ne hiç bilmiyorum ya. Bunları kaynatsam mı kaynatmasam mı? Direkt böyle mi atsam? Direkt şöyle üstten bir atayım bunu da. Biraz bunları böyle bekleteceğim.
Şu emziklerin de hepsinin böyle komple girmiyormuş. Sadece böyle e, emzik kısmını steril edeceğim. Bunlar zaten e, temizlenip koyuyormuş kaba ama yine de ne olur ne olmaz. Ben yine de temizleyeceğim. Bu böyle durmayacak ya. Şuradan tutup sallandırayım. Olmuyor arkadaşlar. Niye olmuyor? Hı, şöyle.
Şöyle göstereyim. Buraya hepsini dizdim arkadaşlar. Burada bir güzel sularını süzülsünler. Aa, bunu koymayı unuttum hemen. Şunu da koyayım. Bir dakika bir dakika. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Şunu şöyle bir kere içine atıp çıkaracağım. Yandım bu arada. Ah. Tamam. Buna da bu kadar yeter. Bitti. Evet arkadaşlar, beşiğimizi kurduk. Biraz temizlik yaptık. Ee, sonra ben biberonları, emzikleri sterilize ettim. Sonra yemek yaptım. Yemek yedik. Bayağı yoruldum bugün. Bu videoyu da artık burada kapatıyorum. Beğendiyseniz beğenmeye basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.